Dükkandan ayrıldığım sırada 2 dakika geri geldiğimde terliklerin çalındığını fark ettim. Daha sonra yan dükkanda kamera kayıtlarına baktık. Şahıs burada kendi numaralarını ayarlıyor. Geri dönüşte 3 tane terliği alıp gidiyor. Bunun üzerine karakola gittim. Şikayette bulundum. Ondan sonra işte yani hani çalmış olması çok zoruma gitti. İsteseydi emin ol ki verirdim. İnşallah bir tanıdığı görür. Bu rezilliği yaşar diyorum. Şimdi geliyorlar yan tarafa Turgut'a soruyorlar dükkan sahibi yok mu diye. O da 2 dakika bir yere gitti diyor. Burada kendi numaralarını 3 kişiler ayarlıyorlar. Çiçekçinin oraya kadar gidiyorlar, geliyorlar. Üçünü alıp bir tanesi, diğerleri görünmüyor, alıp gidiyor.